Peki ya size? Okyanuslar ve binlerce yılla birbirinden ayrılmış kadim uygarlıkların aslında aynı hikayeyi anlattığını söylesem. Tüm dünyayı sarıp sarmalayabilecek kadar devasa bir yılanın hikayesinden bahsediyoruz. Bugün efsanelerin derinliklerine dalacak üç dev ismi mercek altına alacağız. İskandinav Jörmungandr'ı, gizemli Uroboros'u ve ilahi Şeşu'yu. Hazırlanın çünkü sonunda bu üç canavarın aslında aynı evrensel sorunun üç farklı cevabı olduğunu fark edeceksiniz. Peki neden hep yılanlar? Cevabı oldukça basit. Yılan evrensel bir semboldür. Deri değiştirerek yeniden doğuşu ve sonsuzluğu temsil eder. Ancak aynı zamanda zehri ölümcüldür. Bu da onu kaosun ve yıkımın güçlü bir timsali haline getirir. Kadim insanlar yılanlarda varoluşun ta kendisini, yani düzen ve kaosun, yaşam ve ölümün ebedi mücadelesini görmüşlerdir. Ve gerçekten de evrensel, kapsayıcı bir şeyi tasvir etmek istediklerinde ortaya dünya yılanlarını çıkarmışlardır. Şimdi üçlümüzün en vahşi ve azılı deviyle başlayalım. Jörmungandr, yani bilinen diğer adıyla Midgard yılanı ile tanışmaya hazır olun. Onun soy ağacı başlı başına bir korku filmi senaryosu gibi. Babası kurnazlık ve hile tanrısı Loki. Annesi ise adı keder veren anlamına gelen dişi dev Angrboda. Onunla birlikte Titan kurt Fenrir ve Ölüler Diyarı'nın kraliçesi Hel de dünyaya geldi. Kabul edelim, pek de sıradan bir aile sayılmazlardı. Asgard tanrıları, özellikle de Bilge Odin, böyle çocuklardan hayır gelmeyeceğini çok iyi anlamışlardı. Zira Loki'nin soyunun tanrılara kıyameti getireceğine dair bir kehanet vardı. Gelecekten endişelenen Odin, ön almak için harekete geçti. Kurt Fenrir'i büyülü bir zincirle bağladılar. Hel'i yeraltı dünyasına sürgün ettiler. Genç yılan Jörmungandr'ı ise onu Midgard'ı, yani insanların dünyasını çevreleyen dünya okyanusuna fırlattılar. Odin'in hesabı basitti. Sonsuz derinliklerde yok olsun gitsin. Ancak fena halde yanıldı. Okyanus, Jörmungandr için yuva oldu. Yılan büyüdükçe büyüdü, öyle bir hale geldi ki tüm dünyayı sarıp kendi kuyruğunu ısırmayı başardı. Şu manzarayı bir hayal edin. Kozmik boyutlarda bir canavar, okyanusun dibinde uzanmış dünyayı kendi halkalarıyla tutuyor. Ancak yılan Jörmungandr, okyanusun dibinde öylece uzanıp kalacak bir varlık değildir. Onun azılı bir düşmanı, kişisel bir hasmı var. O da Midgard'ın koruyucusu, şimşek tanrısı Thor'dan başkası değil. Onların bu çekişmesi İskandinav mitolojisinin temel çatışmalarından biridir.
Düzenle kaosun bitmek bilmeyen savaşıdır. Onların en meşhur karşılaşması bir balık avı sırasında gerçekleşti. Evet, yanlış duymadınız. Thor, sıradan bir ölümlü kılığına girerek bir devle denize açıldı ve yılanı derinliklerden çıkarmak için devasa bir kancaya bütün bir boğa başını yem olarak taktı. Jörmungandr yemi kapınca destansı bir mücadele başladı. Thor, misinayı öyle insanüstü bir güçle çekiyordu ki ayakları teknenin dibini delip deniz tabanına saplandı. Yılanın korkunç kafasını sudan çıkardığında bakışları kesişti ve dünya, Mjolnir'in çekicinin darbesini beklerken adeta nefesini tuttu. Ancak Thor'un dev yoldaşı panik içinde misinayı kesti ve yılan sağır edici bir kükremeyle tekrar uçsuz bucaksız derinliklere geri döndü. Bu yarım kalan mücadele onların karşılıklı nefretini daha da alevlendirdi. Zira nihai karşılaşmaları kader tarafından zaten yazılmıştı. Peki Jörmungandr aslında tam olarak ne? O, öyle sıradan, devasa bir canavar değil. İskandinav mitolojisinde Jörmungandr dizginlenemez. İlkel kaosun ta kendisi, vücut bulmuş hali. Tanrıların durdurmaya çalıştığı ama yok etmeye gücünün yetmediği doğanın o yıkıcı kuvveti. Dünya okyanusundaki duruşu, kendi kuyruğunu ısırarak bir çember oluşturması başlı başına kırılgan bir dengenin sembolü. O çember bozulmadığı sürece dünya varlığını sürdürür. Ancak bu dinginlik bir yanılsamadan ibaret. Zira Jormungand'ın asıl görevi kıyametin kopuşunun bir katalizörü olmak. Ragnarök geldiğinde kuyruğunu serbest bırakacak. İşte o an son savaşın fitilini ateşleyecek. Hayal edin, dünya okyanusu taşacak, karaları sular altında bırakacak. Dev yılan karaya çıkacak, soluduğu zehirli nefesiyle gökyüzünü ve suları zehirleyecek. Özünde Jörmungandr, İskandinav dünyasının tam temeline yerleştirilmiş canlı bir saatli bomba gibidir. Onun varlığı düzenin geçici olduğunu, kaosun ise sadece her şeyi yutmak için doğru zamanı kolladığını, uyuklayan bir tehdit olduğunu sürekli hatırlatır. O sadece bir kötü karakter değil, o bir kaçınılmazlık. Şimdi sahneyi değiştirelim. İskandinavya'nın kasvetli ve soğuk sularından uzaklaşıp adını bilmeseniz bile mutlaka gördüğünüz bir simgeye odaklanalım. Bu Uroboros. Jörmungandr'dan farklı olarak Uroboros belirli bir karakter değildir. Onun ne bir ailesi ne de düşmanları vardır. O daha çok bir sembol formunda donmuş ebedi bir düşüncedir. Klasik tasvirinde kendi kuyruğunu yiyen, mükemmel bir daire oluşturacak şekilde kıvrılmış bir yılan veya ejderha görülür. Ve ilk bakışta bu kadar basit görünen bu eylemin ardında çok derin bir felsefe gizlidir. Jörmungandr, dünyanın kırılgan dengesini korumak için sadece kuyruğunu tutarken Uroboros aktif olarak kendini tüketir. O, kendi kendisinin hem başlangıcı hem de sonudur.
Ölümün yaşamı doğurduğu, yıkımın ise yeni bir yaratımın yalnızca bir parçası olduğu sonsuz döngünün sembolüdür. Bu sembol de inanılmaz derecede kadimdir. Kökleri Viking destanlarından çok daha eskilere uzanır. Uroboros'un bilinen en eski tasvirleri Antik Mısır'da Tutankamon'un mezarında keşfedildi ve yaklaşık üç buçuk bin yıl öncesine dayanır. Mısırlılar onu güneşin döngüsel hareketi ve Nil Nehri'nin taşmalarıyla ilişkilendiriyordu. Zira yaşamın kendisi bu döngülere sıkıca bağlıydı. Mısır'dan yola çıkan bu güçlü sembol rotasını Antik Yunan'a çevirdi. Yunan filozofları, özellikle de Stoacılar, Ouroboros'u evren için kusursuz bir metafor olarak gördüler. Onlar dünyanın belirli aralıklarla kozmik bir yangında yok olup ardından küllerinden yeniden doğarak bu döngüyü sonsuza dek tekrarladığına inanıyorlardı. Ouroboros bu sonsuz sürecin somut bir ifadesiydi. Ancak Ouroboros gerçek şöhretini simyada kazandı. Felsefe taşını ve ölümsüzlük iksirini arayan simyacılar için kendi kuyruğunu yiyen yılan kilit bir semboldü. O, hepsi bir arada kavramını ve simyasal süreçlerin döngüselliğini temsil ediyordu. Buharlaşma, yoğunlaşma, tekrar buharlaşma. Bu, onların inancına göre büyük bir dönüşüme, yani kurşunun altına dönüşmesine yol açabilecek maddenin sonsuz döngüsüydü. Peki Ouroboros neyi sembolize ediyor? O, varoluşun döngüselliğinin ta kendisidir. Sonsuz geri dönüş, durmaksızın yeniden doğuş, zıtlıkların birliği. O ne iyi ne kötü, ne kaos ne de düzen. O, sürecin ta kendisi, evrenin işleyişi, zamanın durmaksızın işleyen motoru. Dünyaların doğuşunu ve yok oluşunu kayıtsızca izleyen bir güç. O, Jörmungandr gibi bir dramanın katılımcısı değil, bu dramanın sergilendiği sahnenin ta kendisi. Şimdi Yunan felsefesini ve simyayı geride bırakıp doğuya yolculuk yapalım. Orada kozmik okyanusun derinliklerinde bizi bambaşka bir yılan bekliyor. Karşınızda Şeşa, aynı zamanda Ananta Şeşa olarak da bilinen ve o sadece bir yılan değil. Hinduizm'deki ilahi yılan benzeri varlıklar olan tüm nagaların kralı. Hayal edin, tek değil, tam bin başlı, akıl almaz büyüklükte bir kobra. Mitlere göre bu başların her biri bir taç ve kozmosun karanlığını aydınlatan değerli taşlarla süslüdür. O kadar devasa ki tüm evrenin gezegenleri onun başlarının üzerinde durur. Ancak en şaşırtıcı olanı onun asıl işlevi. Şeşa dünyaya tehdit oluşturmaz, kendini de yemez. O, evrenin koruyucusu Yüce Tanrı Vishnu için kozmik bir yatak görevi görür.
Evrenin çözündüğü ve kozmik gecenin çöktüğü zamanlarda Vishnu ilk okyanusta süzülerek Şeşa'nın halkaları üzerinde uyur. Şeşa bir kaos değildir. Tam aksine o sonsuzluğun, istikrarın ve ilahi huzurun sembolüdür. Adı Ananta, yani sonsuz anlamına gelir. Diğer her şey yok olduğunda geriye kalan odur. O, düzenin üzerinde durduğu yaratılışın ta kendisidir. Şeşa, Hinduizm'de yugalar olarak adlandırılan dünyanın yaratılış ve yıkım döngüsünde kilit bir rol oynar. Ancak Jörmungandr'ın eylemleri dünyanın sonunu getirirken Şeşa'nınki ilahi bir planın parçasıdır. İnanışa göre Şeşa halkalarını büktüğünde evren varlığını sona erdirir ve tek bir noktada toplanır. Bu, Vishnu'nun dinlendiği bir huzur dönemidir. Fakat yeni bir yaratılış zamanı geldiğinde Şeşa yavaşça açılmaya başlar. Halkalarının her hareketiyle uyuyan Vishnu'nun göbeğinden bir nilüfer yükselir. Bu nilüferin üzerinde yaratıcı tanrı Brahma doğar ve böylece yeni bir varoluş döngüsü başlar. Dahası Şeşa esnediğinde depremlerin meydana geldiği düşünülür. O sadece bir destek değil, kozmik yaşamın aktif bir katılımcısıdır. Binbaşının her biri evrendeki uyumu sürdürerek Vishnu'nun şerefine kesintisiz ilahiler söyler. O sadece bir tanık değil, ilahi düzenin koruyucusudur. Onu hem yıkıcı Jormungandr'dan hem de tarafsız Uroboros'tan temelden ayıran da budur. Pekala, bu devleri yan yana koyup doğrudan bir karşılaştırmaya bakalım. Neler görüyoruz? Boyutlarıyla başlayalım. Burada Jörmungandr ve Şeşa açık ara liderler. Her ikisi de dünyayı çevreleyebilecek veya tüm evrene yataklık edebilecek kozmik boyutlarda varlıklar olarak tanımlanır. Uroboros'un ise belirli bir boyutu yoktur. Bir simyacının yüzüğündeki küçük bir yılan ya da kozmosu saran devasa bir ejderha olarak tasvir edilebilir. Çünkü o her şeyden önce fiziksel bir varlık değil, bir fikirdir. Şimdi de evrendeki rollerini ele alalım. İşte en ilginç farklılıklar burada ortaya çıkıyor. Jörmungandr, dünyayı yok etmesi beklenen vücut bulmuş kaosun ta kendisidir. Tam bir baş düşmandır. O, tanrıların ve insanların düşmanıdır. Şeşa ise onun tamamen zıttıdır. O, bir koruyucu, muhafız ve ilahi düzenin dayanağıdır. İstikrarın sembolüdür. Peki ya Uroboros? O bir yerlerde ortada durur. İyi ya da kötü değildir. O, hem yaratımı hem de yıkımı içeren sonsuz döngünün basit bir sembolüdür. O, bizzat sürecin kendisidir. Görülüyor ki karşımızda üç temel gücü temsil eden üç yılan var. Kaos yılanı, düzen yılanı ve onları bir araya getiren sonsuz döngüyü simgeleyen yılan. Ve bu sadece bir tesadüf değil. Bu, aynı soruya verilmiş üç farklı cevap. Dünyamız nasıl işliyor? İşin en can alıcı noktası da tam burası.
Fark ettiniz mi? İskandinavlar, Yunanlılar, Hintliler hepsi dünyaya bakıp doğasını anlamaya çalıştı. Ve hepsi döngüsellik fikrine vardı. Ancak bunu farklı şekillerde ifade ettiler. Vikingler için, o çetin dünyada yaşayanlar için döngü trajiktir. Ragnarök ile, yani dünyanın sonuyla biten bir savaştır ve ardından dünya yeniden doğmalıdır. Onların yılanı Jörmungandr. Bu kaçınılmaz, acımasız sonun habercisidir. O, yıkım korkusunun ta kendisidir. Antik Yunanlılar gibi filozoflar ve simyacılar için döngü soyut bir fikirdi. Uroboros, sonsuzluğun ideal, uyumlu bir kavramıdır. O bir karakter değil, her şeyin nasıl işlediğini açıklayan bir formüldür. O, bilgelik ve anlayışın vücut bulmuş halidir. Antik Hintliler içinse de döngü ilahi bir süreçti. Şeşa sadece bir yılan değil, koruyucu tanrının bir desteğidir. Evrenin dinginlik ve yokluk anlarında bile temelinde yeniden ortaya çıkmak için zamanını bekleyen ilahi bir düzenin yattığını simgeler. O, inancın ve istikrarın ta kendisidir. Üç yılan. Dünyaya üç farklı bakış açısı. Yıkım, kavram ve ilahi düzen hepsi kendi dünyalarını kuşatır. Ancak her biri kendi halkının korkularını, umutlarını ve bilgeliğini yansıtarak bunu kendi tarzında yapar. Bunlar sadece masallardaki canavarlar değil, bütün medeniyetleri anlamanın anahtarlarıdır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım mitler dünyasına yaptığımız bu yolculuk sizin için keyifli olmuştur. Eğer beğendiyseniz yeni antik efsane analizlerini kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru, başka kültürlerden bildiğiniz dünya yılanları veya ejderhaları var mı? Yorumlarda yazın, okumak çok ilginç olacaktır.